Teşekkür ederim.
Eva, misafir sana. Alsana içeri.
Selamlar. Merhaba. Ulaş ben.
Merhaba. Ah, hoş geldin.
Ne haber canım? Nasılsın?
İyiyim.
Ee, izin verirseniz nişanlımla bir öğle yemeği yiyelim istedim.
Nişanlı mı? Evacığım, daha önce bize hiç bahsetmedin bundan.
Ben biliyorum Ulaş'ı. Eve tatildeyken onlar konuşuyor.
Anlaşılan Eva'mız biraz kapalı kutu. Ne diyelim? Afiyet olsun o zaman.
Çok teşekkürler Ayhan Bey. E hadi o zaman sevgilim çıkalım biz bir an önce.
Ee, teşekkür ederim.
Ah, az kalsın unutuyordum. Al bakalım bu eksik parça. Canını sıkmasın sonra arkadaş.
Tamam arkadaş.
Köpeğinize dikkat. Ağzından aldım eksik parçayı, götürüyordu bir yerlere.
Ne oldu? Yemeğe mi çıktık şimdi? Neden öyle?
Kız okuldan döndü. Annesi ortada yok.
Kız.
Kader. Kader okuldan döndü. Nur yok ortada.
Merhaba. Ben Nur'un arkadaşım.
Annenin bir arkadaşıymış kızım. Buyurun buyurun.
Acaba annemden haber mi geldi?
Benim az işim var içeride.
Merhaba.
Sen annemin arkadaşı değilsin. Bizim evimize gelmiştin. Bizi korkutmak için.
Kader, benden korkma. O zaman annenle ben pek iyi anlaşamıyordum. Ama şimdi öyle değil.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Ondan senden özür dilemeye geldim ben. Bak. Bu sana.
İstemem. Hep rüyama girdin sen benim. Orada da korkuttun beni.
Haklısın. Düşünmeden hareket yaptım. Ama kötü insan değilim ben.
Neden öyle yaptın peki?
Çünkü çok önemli biri kaybetmiştim. Ben çok sinirlendim.
Anneni mi kaybetmiştin?
Onun kadar önemli biri.
Buldun mu sonra?
Affedecek misin beni? Annen işte mi şimdi? Ne zaman eve gelecek?
Annem yok.
Ne demek?
Yok işte.
Nerede?
Annem uzakta. Eğer annemi görmek istersen annem şeyde,
Nerede annen?
babamın yanında.
Hadi Eva, hadi.
Evet kadar. Annenle baban peki neredeler? Sen hiç bilmiyorsun bir şey.
Evet biliyorum. Annemler uzaktalar. Annemler gemideler.
Ne oldu?
Çık, çık hemen oradan dışarı çık. Yaman geliyor. Ön kapı olmaz. Ön kapı olmaz.
Pardon, banyo ne tarafta acaba? Hemen geliyorum.
Buyurun buyurun. Buyurun hoş geldiniz.
Annenden haber getirdim sana.
Annem nerede? Ne zaman gelecek?
Biraz önce şey...
Bir orta şekerli.
Tamam efendim.
Annem ne diyor? Babam iyileşmiş mi?
Baban daha iyi.
O zaman annem dönecek değil mi? Dönecek.
Daha değil.
Peki sen onları nereden tanıyorsun?
Ben eskiden tanıyorum.
İkisini de mi?
İkisini de.
Ama ben tanımıyorum. Gelmiştin ya daha önce. O zaman da söylemedi.
Neyi?
İsmini. Merhaba, ben Kader.
Merhaba. Ben de Yaman.
Yaman, bana babamı anlatsana. Babam çok mu büyük?
Büyük. Güçlü.
Beni anlatıyor mu babam? Hiç sevmiyor mu beni?
Sever. Sevmez olur mu?
O zaman niye hiç gelmiyor? Gelse ben ona hiç kızmam biliyor musun? Üzüldüğümü bile söylemem.
Neden?
Ya tekrar giderse diye. Canım sıkılmasın diye.
Gelir. Tamamen iyileşince.
Peki annem? Gemide mi şimdi o?
Gemide değil. Böyle ağaçların içinde. Büyük büyük ağaçların içinde. Dereler akıyor.
Başka?
Başka. Böyle su kemerleri var. Büyük. Büyük beyaz bir evde. Ama çok güzel bir evde anne. Baban da orada.
Canı sıkılmıyor mu orada? Mesela ben burada yalnızken.
Yok. Arkadaşları var. Ben varım. Bir tek seni özlüyor.
Bunu anneme verir misin?
Veririm.
Peki o yaşadıkları yer çok mu uzak orası? Beni oraya götürür müsün?
Seni oraya götüremem. Ama onu sana getirebilirim. Ama yine geri götüreceğim.
Söz mü?
Söz.
Yaman Bey, buyurun kahveniz.
Çocuğa yoksa kahve mi yaptın kadın?
Olur mu hiç öyle şey Yaman Bey? Ee, bu diğer bayan için, Nur Hanım'ın arkadaşı.
Kim? Kimmiş o arkadaş?
Vallahi telaştan ismini sormayı unuttum. Ben size söyleyecektim ama tuvaletten çıkınca söylerim.
Delirecektim ya, delirecektim.
Sakin ol. Buradayım işte.
Bir şey öğrenebildin mi bari?
Bir şey değil. Birkaç şey öğrendim. Şey, burada nerede Sükümer var? Büyük.
Onun orada bir yerde mi kalıyorlar yoksa?
Daha var. Yaman Nur'u getirecek kadere.
Sonra geri götürecek. Biz de onları takip edersek yerlerini öğreneceğiz. <laughs> Süper. Ee başka, başka bir şey?
En önemli şey,
Neymiş o?
onda da kalp varmış. Yaman babaymış. Kaçsa da bundan babaymış.